Bir gün dünya bize yetmeyecek deseler inanır mıydınız? İşte Christopher Nolan tam da bunu sorgulatan bir başyapıtla karşımıza çıktı. Yıldızlararası. Zamanın, mekanın ve insanlığın sınırlarını zorlayan bu filmde sadece bir uzay yolculuğu değil, aslında insanlığın varoluş savaşı anlatılıyor. Gelin bu eşsiz filmi birlikte derinlemesine inceleyelim.
Christopher Nolan'ın Yıldızlararası filmi, bir bilim kurgudan çok daha fazlası. Uzayın derinliklerine ve insan kalbinin en kuytularına yapılan bir yolculuk. Ölmekte olan dünyada, eski bir NASA pilotu, şimdilerde çiftçi olan Cooper, insanlık için son bir umut olan Satürn yakınlarındaki bir solucan deliğinden geçecek bir görev için ailesini geride bırakmaya çağrılır. Film, görelilik ve kara delikler gibi bilimsel teorileri, saf insan duygularıyla harmanlayarak, yok oluşla karşı karşıya kalındığında insan olmanın ne anlama geldiğini sorguluyor. Nolan bizi uzayın sessizliğine ve dehşetine, ayrılığın acısına ve hayatta kalma arzusuna sürüklüyor. Yıldızlararası, uzayın ve ruhun öncülerinden bahsediyor. En büyük maceralarımızın hala yıldızlar arasında bizi beklediğini hatırlatıyor. Film, jenerik bittikten çok sonra bile akılda kalıyor. Evrendeki yerimiz hakkında merak ve sohbetler uyandırıyor. Bu, görsel bir şiir ve kırılgan gezegenimizi korumak için bir çağrı. Her şeyden önce bir umut hikayesi, sevginin zamanı ve uzayı aşabileceğini, bizi en karanlık boşluklarda bile yönlendirebileceğini öne sürüyor. Yıldızlararası destansı ama derinden kişisel, görülmesi gereken bir sinematik deneyim. Yıldızlararası, entelektüel hırsı derin duygularla birleştiren nadir bir film. Fizikçi Kip Thorne sayesinde zihninizi gerçek bilimle zorlarken, hikayesini Cooper ve kızı Murph arasındaki güçlü bağa dayandırıyor. Zaman ve mesafeyle sınanan aşkları, filmin duygusal dayanağı haline geliyor. Görseller nefes kesici, gerçekçi uzay araçları, uzaylı dünyalar ve sanatsal ve bilimsel titizlikle oluşturulmuş bir kara delik. Hans Zimmer'ın müziği sürükleyici, deneyimi unutulmaz kılıyor. Bu sadece bir gösteri değil, umut, dayanıklılık ve keşfetme arzusuna dair bir hikaye. Yıldızlararası bizi daha büyük hayaller kurmaya teşvik ediyor. Merak ve sevginin en büyük güçlerimiz olduğunu hatırlatıyor. Kolay cevaplar sunmuyor, ancak sizi merak ve imkansıza olan inançla baş başa bırakıyor. Etkilenmek, zorlanmak ve başka bir dünyaya taşınmak için izleyin. Yıldızlararası kalbinizde iz bırakacak.
Yıldızlar Arası'nın beyaz perdeye yolculuğu, hikayesi kadar destansıydı. Başlangıçta Steven Spielberg ve fizikçi Kip Thorne tarafından geliştirilen proje, başından itibaren bilimsel özgünlüğü hedefliyordu. Jonathan Nolan, senaryoyu hazırlamak için yıllarını harcadı, anlatıyı gerçek bilime dayandırmak için görelilik üzerine çalıştı. Spielberg ayrıldığında Christopher Nolan yönetmenliği devraldı. Kendi fikirlerini kardeşinin fikirleriyle birleştirdi ve duygusal çekirdeğe odaklandı. Bir babanın insanlık için fedakarlığı. Geçiş, nadir stüdyo müzakereleri gerektirdi. Warner Brothers ve Paramount, Nolan'ın vizyonunu mümkün kılmak için hakları takas etti. Bilim, hikaye ve stüdyo inancının bu işbirliği, hem entelektüel olarak iddialı hem de derinden kişisel bir filmle sonuçlandı. Yıldızlar Arası'nın yaratılışı, vizyon ve azmin gücünün bir kanıtıdır. Nolan'ın yönetmenliğinde sinematik bir dönüm noktası haline geldi. Yıldızlararası için oyuncu seçimi, hikayesi kadar düşünülmüştü. Matthew McConaughey, Cooper rolünde filmi ayakta tutuyor, görev ve aşk arasında kalmış bir babaya özgünlük ve duygusal derinlik katıyor. Cooper'ın kızı Murph, farklı yaşlarda Mackenzie Foy, Jessica Chastain ve Ellen Burstyn tarafından canlandırılıyor. Her biri filmi yönlendiren acıyı ve umudu yakalıyor. Anne Hathaway'in canlandırdığı Doktor Brandt hem mantıklı hem de savunmasız. David Gyasi, Wes Bentley ve Matt Damon ise gerçek ve insancıl hissettiren bir ekibi tamamlıyor. Nolan'ın oyuncu seçimleri her karakterin yankı bulmasını sağlıyor. Kozmik yolculuğu samimi hissettiriyor. Her oyuncu, filmin büyük fikirlerini gerçek duygularla temellendirme yetenekleri nedeniyle seçildi. Topluluğun kimyası hikayeyi yükseltiyor, riskleri kişisel ve evrensel hale getiriyor. Yıldızlar Arası'nın oyuncu kadrosu, bilinmeyene insanlık katıyor. Hans Zimmer'ın müziği, Yıldızlar Arası'nın ruhu. Bir baba ve çocuk hakkındaki basit bir nottan esinlenen Zimmer, hem samimiyeti hem de kozmik dehşeti çağrıştıran, büyük bir boru orgu merkezli bir tema besteledi. Müzik nefes alıyor, sessiz ve narin, sonra gürültülü ve bunaltıcı, filmin duygusal ve fiziksel ölçeğini yansıtıyor. Sessizlik ustaca kullanılıyor, gerilimi artırıyor ve her müzikal dönüşü daha güçlü hale getiriyor. Kenetlenme sahnesinin tik-tak motifi ikonik, gerilimi muzaffer bir doruğa çıkarıyor. Zimmer'ın müziği sadece bir arka plan değil, zaman, aşk ve insanlık hakkında felsefi bir ifade. Müzik anında ikonik hale geldi, eleştirel beğeni ve Oscar adaylığı kazandı. Yıldızlar Arasında müzik bir karakter, bizi karanlıktan umuda doğru yönlendiriyor.
Nolan'ın pratik efektlere olan bağlılığı, yıldızlar arasını gerçekliğe oturtuyor. Tam ölçekli uzay araçları inşa edildi ve İzlanda gibi gerçek yerlerde çekildi. Filme somut bir ağırlık ve özgünlük kazandırdı. Uzaylı dünyalar, dünyanın buzullarında ve sularında yakalandı. Pratik efektler dev dalgalar gibi tehditleri anında ve gerçek kıldı. Hatta beş boyutlu bir uzay olan Tesseract bile fiziksel bir set olarak inşa edildi. Soyut olanı görsel olarak anlaşılır hale getirdi. Toz fırtınaları gerçek malzemelerle oluşturuldu, oyuncuları ve izleyicileri içine çekti. Bilimsel doğruluk çok önemliydi. Kip Thorne solucan deliklerinin ve kara deliklerin tasvirine rehberlik etti. Görsel efekt ekibi bu fenomenleri oluşturmak için yeni yazılımlar geliştirdi ve bilimsel yayınlara yol açtı. Pratik film yapımı ile titiz bilimin bu harmanı, yıldızlar arasını inandırıcı ve sürükleyici kılıyor. Yıldızlar arasının Gargantua kara deliği tasviri, sinemada bilimsel doğruluk için yeni bir standart belirledi. Kip Thorne'un denklemleri rehberliğinde, görsel efekt ekibi sadece çarpıcı görünmekle kalmayıp, aynı zamanda yeni bilimsel içgörüler de ortaya koyan bir kara delik yarattı. Kütle çekimsel mercekleme, benzeri görülmemiş bir ayrıntıyla simüle edildi. Bazı karelerin oluşturulması yüz saate kadar sürdü. Sonuç, parlayan bir yığılma diski ve bükülmüş ışık, gerçek astrofiziksel tahminleri yansıtıyor. Bu görselleştirme o kadar doğruydu ki, yayınlanmış bilimsel makalelere yol açtı ve bir kara deliğin ilk gerçek görüntüsünden önce geldi. Gargantua, sadece görsel bir harika değil, filmin dramının merkezinde yer alıyor. Cooper'ı ailesinden ayıran zaman genişlemesini yönlendiriyor. Kara delik bir karakter haline geldi. Filmin bilimi ve hikaye anlatımını birleştirme hırsını somutlaştırdı. Yıldızlararası, sinematik sanat ile bilimsel keşif arasındaki boşluğu doldurdu. Yıldızlar arasının vizyona girmesi, uzaya ve bilime olan ilgiyi yeniden canlandıran kültürel bir olaydı. Bilimsel titizliği ve duygusal hikaye anlatımının harmanı, izleyicilere ve eğitimcilere ilham verdi, karmaşık fikirleri erişilebilir ve heyecan verici hale getirdi. Film, bilim kurgu için çıtayı yükseltti, gişe rekortmenlerinin hem akıllı hem de duygusal olabileceğini kanıtladı. Etkisi, sonraki filmlerde ve pratik efektlere ve IMAX sinematografisine olan yenilenmiş takdirde görülüyor. Yıldızlar arasının çevresel mesajı, gezegenimizi korumak için bir çağrı iken, nihai tonu dayanıklılık ve umut. Yeni bir nesile yıldızları hayal etmeleri ve bilimin peşinden gitmeleri için ilham verdi. Yıllar sonra bile, aşk ve hayatta kalma temaları zamansız olan modern bir klasik olmaya devam ediyor. Yıldızlar arasının mirası, insan bağlantısına ve olasılığa olan kalıcı inancı.
Yıldızlararası bir deneyim. Zihninizi zorlayan ve kalbinizi coşturan bir destan. Bizi aşağı değil, yukarı bakmaya ve geleceğimizle merak ve cesaretle yüzleşmeye çağırıyor. Film kendi zorluklarımızı yansıtıyor, umutsuzluk yerine umut sunuyor. Özünde, sevginin gücü hakkında, zamanı ve uzayı aşan bir güç. Cooper ve Murph'ün bağı, insanlığı karanlıkta yönlendiren bir iplik haline geliyor. Yıldızlararası, bilim kurguyu insan olmanın ne anlama geldiğine dair bir meditasyona dönüştürüyor. Heyecanlanmak, ilham almak ve potansiyelimizi hatırlamak için izleyin. Hayal kurmaya, ulaşmaya ve umut etmeye sizi teşvik etsin. Yolculuğa çıkın. Yıldızlararası, sevgi ve umudun bizi eve yönlendirebileceğini hatırlatsın.
Yıldızlararası sadece bir film değil. İzleyen herkese biz kimiz, nereye gidiyoruz, sevdiklerimiz için neleri göze alabiliriz sorularını sorduran bir yolculuk. Benim fikrime göre bilim kurgu tarihinde yeni bir çağ açtı. Peki sizce? Yıldızlararası gerçekten Nolan'ın en iyi filmi mi? Yoksa Inception hala zirvede mi? Yorumlarda buluşalım. Unutmayın, biz her hafta farklı türden filmleri inceliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.